Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Büyük ustamız Mustafa Yılmaz Tata Steel Challengers kategorisindeki maçlarını tamamladı ve 13 turda bitirmiş oldu. Hatırlayacaksınız, son tura girmeden önce hala şampiyonluk umudunun olduğunu söylemiştim. Fakat Masters kategorisiyle Challengers kategorisinin kuralları birbirinden farklıymış. Masters'ta eşit puanlar arasında Armageddon eşitlik bozma maçları yapıyordu. Fakat Challengers'ta öyle bir şey yokmuş. Eşit puana sahip olan iki sporcu kendi aralarında yaptığı maçlara bakılıyormuş. Mustafa Yılmaz Donchenko'ya karşı kaybettiği için de zaten Donchenko son tura 1 puan üstün giriyordu. 1 puan önde giriyordu. Mustafa Yılmaz kazanıp son turda Donchenko kaybetseydi bile zaten Donchenko şampiyon olacaktı. Bu nedenle de sizin affınıza sığınıyoruz. Bu yanlış bilgiden dolayı ben bu farkı bilmiyordum. Ama Mustafa Yılmaz'ın son turda yine de çok önemli mevzuları vardı. Birincisi Elo performansı. Bu maçı kazanması durumunda Elo performansı artacaktı. İkincisi ise arkadaşlar biliyorsunuz ki ikincilik de önemli. İkincilikteki yerimizi sağlamlaştırmamız gerekiyordu. Çünkü son tura girilmeden önce Donchenko'nun 9 puanı vardı. Mustafa Yılmaz'ın 8 puanı vardı ve Özbekistanlı Sindarov'un ise 7,5 puanı vardı. Sindarov'la aramızda yarım puanlık bir fark vardı. Bu nedenle de arkadaşlar Mustafa Yılmaz'ın bu maçı kazanması çok önemliydi. Şimdi maçımıza geçeceğiz. Ustamızı yine siyahlarda izleyeceğiz. Rakibimiz ise Eline Roberts, Hollandalı İM, bir kadın satranç ustası diyebiliriz. Uluslararası usta ve gerçekten de geleceğin iyi kadın oyuncularından bir tanesi olacağı gözüyle bakılıyor. Rakibimiz de ciddi rakiplerimizden bir tanesi, saygı duyulacak rakiplerimizden bir tanesi. Bizlere destek vermek isteyen olursa açıyor. Son video hatırına, Mustafa Yılmaz hatırına ustamızı tebrik ediyoruz. 13 gün boyunca ve 13 tur boyunca bizlere çok heyecanlı maçlar gösterdi. En baştan teşekkürümüzü, tebriğimizi ustamıza gönderelim. Kendisi Instagram'dan da bol bol mesaj attı. Twitter'dan da zaten sürekli takip ettik. Kendisi bizlere de çok teşekkür etti. Bu videoları takip ediyormuş, bu paylaşımları takip ediyormuş kendisi. Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Özel bir isteğim var arkadaşlar, biliyorsunuz ses problemi yaşıyoruz ve kamera problemi yaşıyoruz. Niyet ettik bir kamera ve bir mikrofon almaya. Katıl butonu tıklayarak siz de bu sürece katkı sağlayabilirsiniz. Hemen aşağıdaki katıl butonlarına 5 TL, 10 TL, 40 TL, 50 TL, 100 TL, 150 TL gibi meblağlarla gönlünüzden koptuğunca destek verebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz tek başıma ben bu kanalı idare etmeye çalışıyorum. Bu konuda desteklerinizi rica ediyoruz. Ustamızdan bir final Najdorf'u izler miyiz? Bence izleriz. E4 C5 ile birlikte ustamız Najdorf'a giriyor. At F3, D6 hamlelerinden sonra D4 piyon sürüşü alıyoruz. At alındıktan sonra at F6 klasik piyon isteniyor. At C3'te piyon tutulduktan sonra A6. Çok gördük bunu. Fil C3 hamlesinden sonra fil D7 gelişimi ve burada bir F4 enteresan hamlesi geliyor arkadaşlar. Ben ilk defa Najdorf'ta böyle bir F4 görüyorum. At C6 ustamız herhalde yüzlerce defa bu tarz bir oyunu incelemiştir. <coughs> Pardon. At F3 hamlesinden sonra G6 ki fil G7 fiyanchetto gelişecek. A4 yapılır. Fil G7 hamlesinden sonra rok rok hamleleri geliyor ve vezir E1 ile <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Vezir H4'e bir bakış atıyor. Tabii ki bunun mantığından bir tanesi arkadaşlar ne var? Vezir H4'e gelecek. Daha sonra bir şekilde piyon sürdükten sonra fil H6'dan fianchetto'yu rahatsız edecek, mantık bu. At B4 hamlesiyle birlikte şimdi ustamız fil kırışmak istiyor. A5 piyon sürüşünden sonra alınabilir miydi? Belki de alınabilirdi ama burada ustamız almayıp B6 sürmeyi tercih etti. Burada enteresan bir E5 hamlesi var. Çok geç geldi bu E5 hamlesi arkadaşlar ama hatta ben normalde göstermeyi de düşünüyordum. Ya bu E5 hamlesi neden bu kadar? Çünkü 2-3 hamledir E5 hamlesi, E5 hamlesi önerilecek birazdan. Nedenine bakıyordum ki sonradan oynamış zaten Elina. O yüzden çok da bakmaya gerek kalmadı. A alır B6 hatalı bir hamleymiş. Vezir alır B6 şah hamlesinden sonra şah H1'e kaçtı ve kale F'ten B8'e geldi. Yine burada E5 hamlesi öneriliyor. Fakat vezir H4 oynuyor. Hatalı bir hamleymiş. Ustamızın burada at alır D3 yapması gerekiyormuş ama at alır D3 yapmadı ustamız ve vezirini D3, D8'de oynamayı tercih etti. Bir defans hamlesi. Ben açıkçası ustamızın bu Najdorf'u gönlünce oynayamadığını düşünüyorum. Çünkü ustamızda şöyle bir olay vardı. Sindarov yarım puan farkla 3. sıradaydı ve Sindarov'a karşı ustamız maç kazanmıştı. O nedenle bir beraberlik alması durumunda ikinciliği garantiliyordu. O yüzden biraz daha sakin oynadığını düşünüyorum. E5 piyon sürüşü şimdi geldi arkadaşlar. Ve burada evet enteresan, D alır E5 önerilmiyor arkadaşlar. At alır D3 yaptı ustamız. İlk öncelikle C alır D3'ten sonra ise at E8'e kaçtı. At D5 hamlesiyle birlikte şimdi E7'ye baskı kuruluyor. Fille de tutulabilir. F6 ile de tutulabilir. Ustamız F6 ile tutmayı tercih etti. Kale E1 hamlesiyle birlikte şimdi E6 piyon sürüşü istendiği için ustamız peşin peşin E6 ile hem rakibin atına baskı kurdu hem de piyonun önünü engellemiş oldu. Yine de piyon yapımız pek <laughs> güzel bir yapı değil gibi gözüküyor. Sıkışık bir konumdayız. Alan avantajı beyazlarda ama uyun eşit diyebiliriz. At C3 kaçışından sonra D alır E5, F alır E5 ve aynı zamanda filin de çaprazının açıldığını görüyoruz. Fil C6 hamlesinden sonra şimdi bir ata bakış atıyoruz. Vezir H3 hamlesi geliyor. Eğer fil alır F3 hamlesi gelirse vezir alır F3'lü yola devam edecek beyazlar. Fil alır F3, vezir alır F3 dediğimiz gibi oldu. F alır E5 hamlesinden sonra ise burada tabii ki de bir piyon öne geçiyor ustamız. Çünkü kale alır E5 pek mümkün değil ama F hattının açık olması, alan üstünlüğünün beyazlarda olması, ustamızın duble piyon yapısına sahip olması tabii ki rakip için avantaj. Bir yandan da D ve B piyonlarının izole yapıda olması ve filin hiç oynanmamış olması da ustamız için avantaj diyebiliriz. Rakip tabii ki at E4 oynayacak arkadaşlar. Hatırlayalım, Aron Nimzowitsch'in My System kitabını oynatma listelerimizden video kitap şeklinde hazırlamıştık. Oradan inceleyebilirsiniz. Orada da anlatır piyonların önüne bir engelleyici at, fil, kale, vezir tarzı taşların konması önemli. Özellikle merkez piyonların. At E4 hamlesiyle piyonun önünü kesiyor beyazlar. Vezir D5 ustamızın tercihi güzel bir hamle. Vezir Çok özür diliyorum. Vezir H3 hamlesinden sonra ise şimdi at F6 geliyor. İşte burada merkezdeki atı ustamız almak için zaten yaptı bu hamleyi ama fil H6 hamlesi klasik bir hamle ama tabii şöyle de düşünülmüş olabilir. Hani o oyun ortasının artık oyun sonuna doğru olan kısmındayız ve belki de fil H6 beyazlara o kadar avantaj sağlamayacak çünkü materyal kalmayacak bir şah kanadı hücumu için, yani siyah karelerin zayıflaması çok da işe yaramayacak gibi görünüyor. At C3'te ver vezir demek istedi. Vezir D6 ustamız kaçtıktan sonra ki piyonunu da tutmak istiyor bir yandan çünkü kale piyona basıyor. Kale A5'te piyona bir baskı söz konusu. At H5'te açarak koruyoruz. At E4 hamlesiyle ver veziri. Vezir B6'ya ver kaleyi. Kale C5 vermem kaleyi çünkü at koruyor. Buna da kale F8 hamlesi geldi ve ustamız siyahlarda F hattını da almış oldu. Olası bir at kaçışından sonra kale F2 sağlam bir hamle olarak görünecek. Bir yandan da vezir de kalenin oynanması durumunda F2'ye bakacağı için gayet sağlam bir oyun oldu ve özellikle arkadaşlar ustamızın bu tercihinin güzelliği birazdan ortaya çıkacak. Çünkü F2 karesi oyunu ustamıza döndüren bir hamle olacak. File E3 hamlesiyle birlikte şimdi açarak tehditler söz konusu. Kale A'dan E8 ustamız dedi ki herhangi bir şey çıkmıyor. Kale C'den C1 ver bakalım veziri dendi. Burada ustamız aslında ilk önerilen hamle vezir B3 hamlesi ama ustamız bir piyon daha alarak iki piyon öne geçme fırsatını kaçırmak istemedi. Vezir alır B2 hamlesi geldi ve yine F2'ye bir baskı kuruldu. Tabii ki de fil ve at o F2'yi tutuyor ama şimdilik diyelim. At D6 hamlesiyle ver kaleyi. Kale E7 hamlesinden sonra işte burada bir beraberlik varyantı vardı ki ben Elena Roberts'ın bu varyanta girmesi durumunda arkadaşlar ustamızın kabul edeceğini, bu varyantı kabul edeceğini düşünüyordum. At C8 ver kaleyi, tabii ki de kale tarafından alınamıyor çünkü kale koruyor. Bu durumda kalenin kaçacağı ellerden bir tanesi kale E'den E8 ver kaleyi, kaçınca ver kaleyi, oraya kaçsa yine ver kaleyi. Burada bir beraberlik varyantı öngörüyor Stockfish. Belki de ustamız kabul edebilirdi bunu ama at C4 hatalı bir hamle ve maçtaki ilk hata diyebiliriz. Vezir B5 hamlesiyle bir yandan piyonu da tutmaya devam ediyoruz. Fil G5 hamlesiyle kale istek altına gelince de arkadaşlar burada çok güzel bir hamle var. Kaleyi kaçmak yerine burada ustamız o güzel hamleyi buluyor. At F4. Burada kesinlikle fil alır F4 yapması lazımdı beyazların. Tabii ki fil alır F4 durumunda siyahlar piyon yapısını düzeltiyor ve güzel bir konumda kalıyor. Mesela fil alır F4 hamlesinden sonra E alır F4, kale alır E6. Çünkü vezir tarafından da korunuyor, herhangi bir problem yok. Vezir D7 ile kale istek altında kalacaktı. Kale alır E7, vezir alır E7, vezir F3 hamlesinden sonra ise vezir C5 ile birlikte şimdi siyahlar bir piyon önde olacaktı sadece ve çok çok hafif bir üstün konumda kalacaktı. Fil alır F4 hamlesi yapılsaydı. Fakat burada vezir G4 gibi çok kötü bir hamle yapıldı arkadaşlar.
Çünkü artık siyah oynar kazanır. At alır D3. Ver kaleyi, ver kaleyi, ver şah vezir arkadaşlar. Ver kaleyi, gördüğünüz gibi ver kaleyi, ver buradan F2 diyoruz ya işte. Bir anda fil gitti, at gitti arkadaşlar. Ve F2 boş kaldı. At F2'den şah vezir istiyoruz. Tabii ki burada niçin terk edildi? Mesela vezir G3 gibi bir hamle yapılsa, şah vezirden kurtulunmaya çalışılsa burada at alır E1 hamlesi geliyordu. Vezir alır E1 hamlesinden sonra kale C7, at istek altında, at D2'ye kaçtıktan sonra tabii ki de kırışacak ustamız kale alır C1, vezir alır C1 ve E4 piyon sürüşüyle fil de aktifleştirilecekti. Ve baktığımız zaman tabii ki de hem kalite üstünlüğü ustamızdan yana hem de dikkat edin arkadaşlar rakibin iki piyonu kaldı. Ustamızın toplamda görünürde 5 adet piyonu var ki bunlardan 3 tanesi, 2 tanesi diyebiliriz çünkü bir tanesi duble piyon yapısı var 2 tanesinde ama 2 tane geçer piyonu var diyebiliriz. Tabii ki de bunlardan bir tanesi yok edilecek gibi geliyor arkadaşlar ama filin önü açılması için bu şart aynı zamanda alınamıyor zaten. Kale F1'den 2 hamlede mat oluyor arkadaşlar ve bu piyon yaldır yaldır sürülüyor. Ustamıza bu güzel turnuvada bu güzel başarıyı sağladığı için arkadaşlar Tata Steel turnuvasına katılan tek Türk. Yani sonuncu olduğunu düşünelim. Sonuncu ustamız sonuncuydu diyelim ki. İlk defa katılıyor arkadaşlar. Yani bu Şampiyonlar Ligi'ne ilk defa katılan bir Türk takımının 0 puan çekmesi gibi bir şey olurdu yani. Katıl kardeşim derlerdi adama. Katıldı ilk defa. İlk defa katılmış olmasına rağmen o kadar güçlü oyuncunun karşısında hemen hemen son tura kadar şampiyonluk mücadelesini sürdürdü ve ikinci bitirdi arkadaşlar. Ve 2725 Elo performansıyla diye hatırlıyorum. En son 2721'di. Son turdan sonra bakmadım. 2725 dolaylarında olabilir. Yani büyük başarı arkadaşlar. Bunun lamı cimi yok. Birileri yorum yazıyor yok. Mustafa Yılmaz balonu patladı mı bilmem ne mi oldu. Ya ne balonu arkadaşlar? Balon nedir ya? Balon dediğiniz gereksiz yere abartılmış birisidir. Mustafa Yılmaz'ın tarihi bellidir, şeyi bellidir. Yırtına yırtına tırnaklarıyla buraya gelmiştir. Kimse onu <laughs> gereksiz yere şişirmediği gibi, bırakın gereksiz yere, gerektiği gibi de desteklenmemiştir Mustafa Yılmaz. Bunu da unutmayalım. Biz tamam kendi çapında bir YouTube kanalı olarak destekliyoruz Mustafa Yılmaz'ı ama eğri oturalım, doğru konuşalım. Türkiye'deki YouTube kanalları, satranç adlı YouTube kanalları Mustafa Yılmaz'a gerekli desteği, gerekli diyorum bakın. Desteği vermemiştir demiyorum. Gerekli desteği verebildiğine ben inanmıyorum. Şahsım adına konuşuyorum arkadaşlar. Ben olsam çok daha fazla destek verirdim ki vermeye de çalıştık. Yani 15 gün boyunca sadece Mustafa Yılmaz'a ayırdık. YouTube kanalımızı çok da mutluyuz. Kendisini çok daha iyi yerlerde göreceğimize inanıyoruz. Sizleri de bu süreçte YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için arkadaşlar izlenmelerimiz Şu son 15 gün içerisinde dikkat edin %450 arttı YouTube istatistiklerine göre. Çok teşekkür ediyoruz bu teveccühünüze. Dediğim gibi bizlere destek olmak isterseniz, kamera ve mikrofon alımımıza destek vermek isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarınızda görüş ve önerilerinize, yapıcı eleştirilerinize her zaman açığım. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızdan da DM yoluyla bu görüş ve önerilerinizi gönderebilirsiniz ve Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Bir sonraki turnuvalarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tabii ki de video serilerimiz devam edecek arkadaşlar. Bu turnuva bitti, videolarımız bitti. Her gün bir video atmaya devam ediyoruz. Çok projemiz var geçmiş tarihte. Hepsini tek tek çekmeye çalışıyoruz. Bir sonraki bu güzel projelerde görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın efendim. Bay bay.